Böyle iyi oldu mu? Boyutu falan iyi mi böyle? Meraklı, nasıl bir meraklı, nasıl bir meraklı? yedi yirmi dört oradan oraya zıplıyor, oradan oraya zıplıyor. Tamam oynasın, sıkıntı değil. Gündüz ne yapıyorsun sen? Gündüz zıplayıp oynayabilirsin. Senin yüzünden ev sahibi benim gürültü yaptığımı zannediyor. Bu çıkıyor, zıplıyor, zannediyor ki bence ev sahibi zannediyor ben ses gürültü çıkarıyorum. Bu hep yapıyor. Vallahi geç saatlerde, gündüz niye oynamıyorsun? Gündüz çok zıpla. Hep bu saatlerde. Hadi çık annem, çık. Çık oradan. Çık aşkım, çık. Böyle nasıl oldu? Boyutu böyle iyi mi? Bakın. Eğri duruyor. Bak. Direkt normalde duruşu bu şekilde arkadaşlar. Bu direkt düz mü eğri mi şimdi? Böyle nasıl, düz mü eğri mi? Eğri değil mi böyle? Tavana montalanmış direkt, tavana. Tavana montaladık biz direği de. Yanlış montalanmış. Eğri çünkü. Şu an açık mesela. Normalde olduğu gibi durması gerekiyor ama şu an eğri mesela direkt. Hayır hayır eğri arkadaşlar, olur mu hiç? Direkt böyle olmaz ki. Bak bir, bir tık bu tarafa kaymış. Bak buradan bile görebiliyorum ben. Bak. Bak şu kısım.
Anladınız mı? Eğrilik var.